Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ve temel özellikleri ünitesindeyiz artık. Son ünitemiz arkadaşlar. İslam dininin temel kaynakları. Biliyorsunuz ki arkadaşlar İslam dininin temel kaynakları öncelikli olarak Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Yani Kur'an-ı Kerim birinci kaynağımızdır kesinlikle arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikinci kaynağımız da sünnet. Sünnet Peygamber Efendimizin bizlere bıraktığı her şeydir arkadaşlar. Yani peygamberimize dair her şeye biz sünnet diyoruz. Ondan bize kalan birçok birçok şeyi sünnet diyoruz. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'e vahiy yoluyla gönderilen bir kitaptır. Vahiy yoluyla nasıl geliyordu arkadaşlar? Allah Teala Cebrail vasıtasıyla, değil mi? Allah Teala Cebrail vasıtasıyla peygamberlere ilahi emirlerini ve yasaklarını bildiriyor. Peygamberler de insanları bildiriyordu. Bu olayı biz vahiy diyoruz. Hz. Muhammed'in görevlerinden biri de Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıklamak. Peki biz bununla peygamberlerin sıfatlarında biz bunu ne diyorduk arkadaşlar? Tebliğ değil mi arkadaşlar? Tebliğ peygamberlerin insanlara Allah'tan aldıklarını açıklamalarına denir. Hz. Muhammed insanlar için en güzel örnek Üsve-i Hasene, hatırlayın Üsve-i Hasene'ydi. Bu yüzden İslam'ın kaynakları Kur'an ve sünnettir. Bu anlamda birinci ve ikinci. İslam'ın kaynaklarından hangisi bir arada verilmiştir? Tabii ki cevap Kur'an-ı Kerim ve sünnettir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi insanlara Allah insanların neleri yapmaları, nelerden kaçınmaları gerektiğini Cebrail vasıtasıyla kime peygamberleri iletmesini biz vahiy diyoruz arkadaşlar. Ve Hz. Muhammed'in gönderdiği kitabın adı ise Hz. Muhammed Allah'ın gönderdiği kitabın adı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim bir anda indirilmedi. Yani böyle gökten böyle ışıklı böyle Samanyolu'nda canlandırmayın böyle. Hani bir ışıklı bir kitap inmedi aşağı arkadaşlar. Allah Teala zamanın sürecine bağlı olarak 23 yılda bakın. 23 yılda toplam 23 yıllık süreçte ayet ayet bazen sure olarak ne bileyim mesela Yusuf suresi baştan sona toptan indirilmiştir. Hani böyle sayfalar halinde. Yani Cebrail aleyhisselam da Peygamber Efendimiz'e böyle sayfalar getirmedi hiçbir zaman arkadaşlar. Şöyle ki Allah Teala Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e okurdu ve Peygamber Efendimiz'in kalbine bunlar hepsi sirayet ederdi ve Peygamberimizin dilinde ayetler nakşolurdu, öyle değil mi? İşte bu 23 yıllık süreçte indirilmesine biz tedrici sistem diyoruz. Yani tedricilik diyoruz biz buna. Resulüm Kur'an'ı sana biz evet evet biz indirdik. Bizden kasıt kim tabii ki? Allahü Teala Celle Celaluhu.
Kur'an-ı Kerim hiç değişmeden günümüze kadar gelmiştir. Evet, doğru. Hicr suresinde geçer. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın koruması altındadır. Bu yüzden bozulmamıştır ve Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar da bozulmayacaktır arkadaşlar. Bunu bize söyleyen Hicr suresinde, bakın Hicr suresinde geçer ve şöyle ki ben size bunu anlatmıştım arkadaşlar. 3 tane değil 4 tane kitap geldi değil mi? 1, 2, 3, 4 kitap geldi. Tevrat, İncil, Zebur. Değil mi? Tevrat'tan sonra bir sürü peygamberler geldi. İncil'den sonra bir sürü peygamberler geldi. Zebur'dan sonra bir sürü peygamberler geldi. Yani bu kitaplar evet bozulmuş olabilir ama bu kitapları açıklayacak, bu kitapları anlamlandıracak öğreticiler yani peygamberler vardı. Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'den sonra artık peygamber gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar sona yaklaşıyoruz. Ne kadar kaldı onu hiç kimse bilmiyor. Ama sona bir şekilde yaklaşıyoruz. Başımıza gelen hiçbir şeyden asla ders almıyoruz, öyle değil mi arkadaşlar? Yani asla ahlaki açıdan birçok anlamda, yani vicdani anlamda kimse kimsenin umurunda değil hala, değil mi? Öyle karanlık bir dünyaya dönüştük ki kimse kimsenin umurunda değil. Ben sadece kendimi düşünürüm. Öyle mi? Madem sadece kendini düşünüyorsun ve hiç kimse senin umurunda değil, o zaman sadece kendinle yaşa, olur mu? Yani bu hastalıklar, yaşadıklarımız, yani bunlar bence bir tefekkür sebebi, öyle değil mi arkadaşlar? Yani sadece şöyle bir oturup bir düşünmek lazım. Hani artık aile sofralarında böyle beraber kalabalık bir sofralarda rahat rahat oturamıyoruz, değil mi? İçimizde böyle hep bir şüphe, bir korku. Belki de bunu hak ettik, kim bilir? Kur'an-ı Kerim Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Evet, Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. Alak suresi İkra bismi rabbikellezi alak halak halakal insane min alak. İlk Alak suresinin 5 ayeti indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim insanların ahlaklarını, toplumsal yaşamlarını düzenleyen bir kitaptır. Tabii ki öyle arkadaşlar. Bu anlamda bizim için önemlidir. Devam ediyorum. Hangisi söylenemez? Son ilahi kitaptır Kur'an-ı Kerim, doğru. Evrensel niteliktedir ve tüm insanları bağlar. Kesinlikle doğru. Diğer peygamberler arkadaşlar bölgesel olarak gelmiş. Atıyorum işte Hazreti İsa İsrailoğullarına, Hazreti Musa işte İsrailoğullarına, Hazreti Nuh işte başka bir kavme, Hazreti Şuayb Medyen halkına. Hani böyle toplumlara gelmiştir zaten. O yüzden de bozulmuştur o kitaplar. Tüm insanlığı kapsayan tek kitap arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'dir. Yani diğer kitaplar sadece bölge halklarına, mesela diğer peygamberler de öyle. Atıyorum Tevrat sadece İsrailoğullarına geldi ve sadece Hazreti Musa'ydı.
Ama hani burada Kur'an-ı Kerim'in zaten noktayı koymasının sebebi bir kıyametin yaklaşması, ikincisi de arkadaşlar tüm insanlığı ve tüm dünyayı ilgilendirmesidir. Evrenseldir kesinlikle. Hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Evet, günümüze kadar gelmiştir. Kıyamete kadar da geçerlidir. Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde topluca değil arkadaşlar, tedrici dedik. Nasıl indirildi? Arkadaşlar parça parça indirilmiştir. Biz buna tedrici sistem diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ismi vardır. Mesela El-Hadi, bakın El-Hadi, insanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden, Furkan. Arkadaşlar Furkan doğru ile yanlışı, helal ile haramı, yani hak ile batılı birbirinden ayıran demek, tamam mı? Nur, her şeyi aydınlatan, ışık anlamında. Şifa, şifa, Allah'ım sen bizlere Şafi ismine şifa ver diyoruz ya. Kalpleri iyileştiren, zikir düşündüren ve hatırlatan. Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır. Çünkü indiği toplumun diliyle hitap eden. Anlayasınız diye biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. İyi de hocam biz anlamıyor. O ne olacak? Bak. Tevrat da arkadaşlar İbranice'ydi. Zebur da İbranice'ydi. Ya da İncil atıyorum başka bir dilde. Benim bildiğim İbranice'ydi üçü de. Yani indiği toplumun dilinde gelir. Bu senin o dili anlamayacağın anlamına gelmez değil mi? Çok şükür ki anlıyoruz. Evet. Kur'an-ı Kerim okumak ibadettir kesinlikle. En çok ezberlenen kitaptır ve Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberleyene biz ne diyoruz arkadaşlar? Hafız diyoruz. Kur'an-ı Kerim bakın. Şurada uzun uzun anlatmış ama ben size şöyle kısaca yazdım. 1. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları bakın. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları şunlardır. Ahlak, ibadet, muamelat, ukubat, kıssalar ve iman esasları vardır arkadaşlar. İman, iman, iman esasları vardır. Ahlaki konular, ibadetler, iman esasları, muamelat şudur arkadaşlar. Uygulamalar. Yani sosyal hayatımızda düzenleyen her şey bunun içerisinde. Bütün hukuk kuralları da dahil. Ukubat bu sosyal hayatı bozulmasını engellemek için konulan bazı kurallar, cezalardır. Kıssalar ise bizden önceki peygamberlerin ya da insanların yaşadığı bazı ibret verici olaylardır. Yani Kur'an-ı Kerim sadece ibadetler değil gördüğünüz gibi değil mi arkadaşlar? Sadece bu değil. Bir sürü şey var. Yani her şey dahil içinde. Hazreti Peygamber'in yolu sünnet arkadaşlar. Bakın sünnet şudur. Bakın Peygamber Efendimiz bakın öncelikle bir peygamberdi değil mi? Tamam. Peygamberdi. Babaydı. Değil mi arkadaşlar? Babaydı. Çocukları vardı değil mi? Aynı zamanda bir liderdi. Yani nasıl mesela Medine Devleti'ni kurdu mu? Kurdu arkadaşlar. Savaşlar oldu mu? Liderdi. Çok güzel yazdım gördüğünüz gibi. Yani tabii arkadaşlar normalde de yazım güzel olduğu için yani şaşırmadınız. Ben de şaşırmadım. Küçükken yazımı bir düzeltemedim. Hala da aynı kaldı.
Şöyle liderdi arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar Peygamber Efendimiz liderdi, peygamberdi. Aynı zamanda arkadaşlar yani normal bir insandı. Yani yazamıyorum, anlamadım ki ben niye böyleyim ya. Neyse tam yazacağım inşallah sabaha kadar. <laughs> Şuradan başlayıp şuraya doğru gidiyorum. Evet, peygamberdi, babaydı, liderdi. Aynı zamanda arkadaşlar arttırabiliriz. Bir normal bir insandı. Yani Peygamber Efendimizin davranışlarında bir peygamber olarak davranışları var. Liderlik vasıfları var. Bir baba olarak, bir eş olarak. Yani bunları çoğaltabiliriz. Yani bununla ilgili her şeyi biz sünnet diyoruz ama bizi ilgilendiren en önemli nokta peygamberliği ile ilgili olan kısımlardır. Sünnet dediğimiz kısım budur. Yani bizim mecburi sünnetimiz peygamberliği ile ilgili olanlar. Şunlar da arkadaşlar liderliği, babalığı, eşliği, bir eş olarak Peygamber Efendimiz, bakın E'nin çubuğu da ne güzel. Bir eş olarak Peygamber Efendimiz arkadaşlar, o da bize örnektir. Çünkü o bizim peygamberimiz. Şöyle ki bizim için önemli olan sünnet budur. Bu bağlayıcı sünnettir bizim için peygamberlik vasfıyla ilgili olanlar. Bunlar da bağlayıcı olmayan, yapıldığında sevap kazanılan, yapılmadığında hiçbir şekilde günah sokmayan, dileyenin örnek alabileceği vasıflarıyla ilgili uyguladığı sünnetlerdir. Şimdi sünnet terim olarak Hz. Muhammed'in söz, davranış ve takrirleri yani uygulamalarıdır. Tümüne birden verilir. En temel kaynağı Kur'an-ı Kerim birinci sıradadır arkadaşlar. Ancak Allah'tan alarak insanları tebliğ eden söz ve davranışları açıklayan Hz. Muhammed de bizim için bağlayıcıdır. Yani evet, Kur'an-ı Kerim tabii ki temel nokta bizim için. Ama bu sünnet yani peygamberimizin yaşam tarzını ya da yaşayışını görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Andolsun ki Resulullah sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için güzel bir örnektir. Kur'an-ı Kerim bundan bahsediyor zaten. İndirileni açıklaman ve içinde düşünüp bakın. Açıklaman ve düşünüp anlasınlar diye sana biz bu Kur'an'ı indirdik. İşte maalesef sorun burada. Kaçımız düşünüyoruz? Kaçımız okuyoruz? Kaçımız anlamaya çalışıyoruz? Mesele bu. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Yani sen bir bekçi değilsin diyor. Bakın Peygamber Efendimiz çok çabalıyor ama baktı ki karşılığını görmedi insanlarda. Üzülünce Allah Teala diyor, büyük bırak diyor. Bak diyor, onlar akıl sahibi varlıklar. Dilerse iman etsinler, dilerse inkar etsinler. Hodri meydan. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala meydan okur. Bırak diyor, sen bekçi misin diyor. Bak bu tabiri kullanmış Allah Teala. Sen bekçi misin diyor onların başında. Onların akılları var. Düşünebiliyorlar. Yüzlerce kitabı okuyabiliyoruz. Yüzlerce kitabı okuyacak vaktimiz var ama Kur'an-ı Kerim'i okumaya vaktimiz yoksa yani onun demek ki bilincindeyiz ki, onun hesabını verebilecek durumdayız ki, o kadar akıllıyız ki bunu tercih ediyoruz diyor. Değil mi? Bekçi değiliz biz. Sadece biz söyleriz, peygamber söyler. Kim yüz çevirirse de bilsin ki biz seni onlara bekçi olarak göndermedik.
Kendini yorma diyor. Öyleyse Allah'a itaat edin. Yani iman edin. Peygamberine de itaat edin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şayet yüz çevirirseniz bilmiş olun ki elçimize düşen sadece apaçık bir tebliğdir diyor. Değil mi arkadaşlar? O sadece tebliğ yapmakla görevlidir. Yani açıklamakla görevlidir. Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor Peygamberimiz. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ee, evet bakın. Peygamber size neyi verdiyse onu alın. Peygamber sizden neyi yasak ettiyse de ondan vazgeçin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Hiçbir mümin ve erkek ve kadın için kendileri işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Bakın burada aslında yani tercih kullanma hakları yoktur derken şunu söylemek istiyor. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman. Yani eğer diyor Allah ve peygamber net bir konu hakkında yalnız. Öyle hani belirsiz bir konu hakkında değil. Yani namaz mesela. Namaz konusunda ne diyor Allah Teala? Namaz farzdır diyor. Atıyorum namaz kılınması gerekiyor arkadaşlar. Hani işte mümin erkek ve kadınlar, yani inananlardan bahsediyor bu arada. Hani inanmayanlar bundan mesul değil arkadaşlar. Mümin erkek ve kadınlar için diyor kendi işleri konusunda tercih kullanmakları yoktur. Yani Allah ve Resulü o konuyla ilgili bir karar verdiyse, Allah o konuyla ilgili bir hüküm belirlediyse sen bu konuda artık ben namaz kılmıyorum, namaz da umurumda değil diyemezsin diyor. Bak sen müminsin çünkü. Bahsettiği mesele bu. Biraz küçültelim. Hı. Evet. Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran Suresi. İslam'daki önem hangisi İslam'da önemi ile ilgilidir? Evet. Hangisiyle ilgili arkadaşlar? Tabii ki sünnet değil mi? Ne kadar